Evet, yine gene muhteşem görüntü sizlerle paylaşıyorum. Şöyle yukarılara bakalım. Bu arada ayaklarım bayağı buz gibi oldu. Çok soğuk su. Yine bir derin bir yere geldik. Evet, burada yol bitti. Tekrar önümüzde büyük taşlar, kayalar var. Kayalara tırmanmak için ipten merdiven var. Merdivenle yukarı çıkacağız. İp merdiven. Görüntü muhteşem. Harika bir serinlik var. Buz gibi bir hava. Sadık Hocam yukarı tırmandı. Ben de tırmanmak zorundayım. Şu anda telefonu kapatayım. Çünkü iki elimi kullanmak zorundayım. Tekrar görüşmek üzere. Orada yol da bitti aslında Sadık Hocam. Sadık Hocam, geçecek yer var mı? Geçebiliyor musun? Peki sen bir geç, seni görelim. Ondan sonra ben geçeyim. Merdivenin bittiği yerde de aslında yol yok. Sadık Hocam tırmanarak geçecek. Arkasından ben geçeceğim. İplere tırmanacağız.
Çok güvenli değil.
Güvenli değil diyor Sadık Hocam.
Şimdi yol araştırması yapıyor, nereden geçebilirim diye. Güvenli olmadığını söylüyor. İp sallanma yapıyor. Geçebilecek yol arıyor ama geçemeyecek. Maalesef geçecek yol yok. Arka tarafa geçemiyoruz. Yol burada bitti sayılır. Tehlike gözüküyor. O yüzden Sadık Hocam buradan ileriye gitmememizi tavsiye ediyor. Geri dönüş yapmaya başlayacağız muhtemelen. Çok üzüleceğim. Daha bunun arkasında neler vardı onu görmek isterdim daha doğrusu. Hocam nasıl yukarısı?
Hocam yukarısı fazla güvenli değil. O yüzden ekipmanlarımız da şu anda tam yeterli değil. O açıdan oraya geçmememiz gerekiyor.
Tamam. Tamam hocam, o zaman dönüş yapalım.
Daha sonra ekipmanla gelerekten çıkmamız gerekiyor.
Tamam. Öyle yapalım. Görülecek bir yer. Arkasını merak ediyoruz çünkü.
Evet, bugün hazırlıksız geldik. Sadece görmek amaçlı.
Tamam.
Çünkü kaskımız, emniyet kemerimiz yok şu anda.
Yok. Aynen.
O yüzden riske girmeye gerek yok.
Tamam hocam, dönüş yapalım o zaman. Herkese iyi günler.